Merhaba değerli birinci sınıf öğrencileri. Bugünkü dersimiz sayfa yüz birde altıncı bölüme ulaştık. İnşallah altıncı bölümü ele alacağız. altıncı bölümdeki konumuz doğal çevrede yaşam. Birinci dersimiz bugün var. Bugün birinci dersi açıklarıq. Birinci ders nədir? Karasal çevrede yaşam. Gelecek derste inşallah e, ikinci dersi açıklarıq. O da suçul çevrede yaşam. İndi gələk birinci dersi ele alağın. Burada nəyimiz var? E, birinci dərs karasal çevrede yaşam. Bu derste aşağıdakileri öğreneceğim. Karasal çevredeki yaşam çeşitlidir. Karasal çevredeki yaşam bitki ve hayvanlar kar, e, karşılıklı bir ilişki ile, ile birbirine bağlıdır. Eydi. Gələk indi e, diğer sayfaya. Burada kelimeler varımızda. Nədir o da? Bitkilerden hayvanlar. Aynen bunları deftere yazın. Bunlar defterde bulunsun. Neyi defterde yazarsınız? Kelimeler, bitkiler, hayvanlar. İndi gələk baxaq karasal çevrede nə yaşar? Karasal çevrede insan yaşar, hayvan yaşar, bitki yaşar. Biz geçen ders aldığımız təki han dedik, e, bitkiler yeryüzünde yaşarlar. Büyük bitki var, küçük bitki var. Bunlar hepsi karasal çevre üzerinde yaşar. E, hayvanları aldıq, hani hayvanların vücudunu, e, vücut bölümlerini alındıq dedik. Hayvanlar yer üzerinde yaşarlar. E, hayvanlar dedik e, bitkilerle beslenir. İndi aynen o e, konudur ama böyle bir özet diye üzerinden geçirik. Yani basittir, böyle çok e, zorlu bir konu değil. Gələk oxuyaq. Burada nedir? Bitkiler canlı varlıklardır. Ot ya da küçük çalık, çalık ya da büyük ağaçlar şeklinde olur. Çoğu karasal çevrede yaşar. Harda yaşarlar? Karasal çevrede. Yani sorsam sizden desem bitkiler nerede? Diyəsiz ot ya da küçük çalıklarda e, ya da büyük ağaçlar şeklinde olur. Harda yaşar? Diyəsiz karasal çevrede. Eydi. Burada da alaq, e, bu bitkilerin tanımıydı. Burada da alaq hayvanların tanımı. Canlı varlıklardır. Bir yerden başka bir yere hareket eder. Çoğu karasal çevrede yaşar. Hani biz geçen dersler e, konu açıkladığımız zaman dedik bitkiler bir yerden başka bir yere hareket etmezler. Çünkü bitkilerin elleri ayakları yoktu. Ama hayvanlar hareket ederler. Bazı hayvanlar ayaklarıyla hareket eder. Bazı hayvanlar kanatlarıyla hareket ederler. Kuş çimen. Belə bu şekilde. Gələk burada baxaq nedir? Nedir? Karasal çevrede yaşayan bitki ve hayvanlar arasındaki ilişki nedir?
Yəni necə bir ilişkilər var bitkilərlə hayvanların karasal çevrede? Mesela indi burada baxın resimdə qoyun nə yeri? Ot yeri. O zaman bunların arasında bir ilişki var. Ot olmasa qoyun beslenmez. Qoyun olmasa ot bitmez. Otlar həbələ qalır. E, burada ceylanlar aynen ot yerlər, aynen şekil. Burada tavşan havuç yeri. Burada e, zürafa büyük ağaçların yap, e, yapraqlarını yeri. E, büyük ağaçlar olmasa zürafalar besinsiz kalırlar. Zürafa da olmasa büyük ağaçların yapraqları belə kalır. Aralarındaki ilişki budur. Birbirlerine besin verirler. Yani birbirlerinin üzerine yaşarlar. İndi gələk buranı oxuyaq tek tek. Nedir? Deyir, bitki ve hayvanlar karasal çevrede yaşamak için birbirine ihtiyaç duyar. Yani bunların birbirine ihtiyacı var. Koyunun ota ihtiyacı var, otun da koyuna ihtiyacı var. Bunu anladır bize. Bitkiler hayvanlar için temel besin maddesidir. Örnek olarak. İndi örnek diye ele alağın. Baxaq nədir örneklerimiz? Ceylan bitki ile beslenir. Bu daha dedik, ceylan ne ile beslenir? Bitki ile beslenir. Tavşan ot ile beslenir. O daha tavşan ot yeri. Zürafa ağaçların yapraklarını ve dallarını yer. Burada bu resimde hani dedik. Bu zürafa da ağaçların yapraklarını bir de dallarını yer. O zaman bitkiler olmasa hayvanlar yaşayabilir? Yok. Hayvanlar olmasa bitkiler çok olabilir? Yok. Ha, aynen kalır. Sayılar da aynen kalır. Gələk diğer sayfaya. Baxaq burada ne anladır bize? Deyir, bitkiler bazı hayvanlar için yuvadır. Yani bitkiler bazı hayvanların neydi? Yuvasıdır, evidir. E. Örnek verir bize. Örnek olarak serçe yuvasını ağaç dalları arasında yapar. Serçe, bu serçədir. Yuvasını harada yapar? Ağac dallarının arasında yapar. Yani ağac olmasa bu serçənin evi olmaz, yuvası olmaz. Ve o zaman bitki önemlidir hepsi hayvanlar için. Eydi. Bazı meymunlar da ağaçlarda yaşar. O daha burada resimde gösterir. Bazı maymunlar harada yaşar? Ağaçlarda yaşar. İndi bildik. Serçe yuvasını ağaçlarda, ağaç dalları arasında eder. Bazı maymunlar da ağaçlarda yaşar. Bir de baxaq ayrı önəmi nədir? Arı çiçek özleri ile beslenir. Arı da neyden beslenir? Çiçekten. Çiçeğin özleriyle. Arı da neyden beslenir? Çiçeğin özleriyle. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Gelecek dersle görüşmek üzere inşallah.